Hazır lavaşlar artık tarih oluyor. Ev yapımı, pamuk gibi yumuşacık, her yemeğe yakışan o efsane lavaşları yapmak hiç bu kadar kolay ve bilimsel olmamıştı. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve önemli sağlık uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası'nda sofralarınızın vazgeçilmezi olacak, dokusuyla sizi büyüleyecek harika bir lavaş tarifi hazırlıyoruz. İlk adımımız, hamurumuzun can damarı, maya aktivasyonu. Yoğurma kabımıza bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir su bardağı ılık su ekleyelim. Şeker, mayanın besin kaynağıdır ve bu ılık ortamda maya hızla aktifleşerek hamurunuzun kabarmasını sağlayacak. Şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştırdıktan sonra, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı oda sıcaklığında yoğurdumuzu ilave edelim. Yoğurt hamurumuza hem ekstra yumuşaklık katacak hem de hafif ekşimsi, lezzetli bir aroma verecek. Sıvı malzemelerimiz homojen bir kıvam alınca unumuzun bir kısmını ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Unu azar azar ve kontrollü eklemek çok önemli. Yaklaşık dört su bardağı un kullanmış olsak da, unun kalitesine ve yoğurdun kıvamına göre bu miktar değişebilir. Amacımız, hafif ele yapışan, oldukça yumuşak bir hamur elde etmek. Bu kıvam, lavaşlarınızın pamuk gibi olmasının sırrı. Hamurumuzu güzelce yoğurup toparladıktan sonra, üzerini streç filmle kapatıp iki katına çıkana kadar yaklaşık otuz dakika sıcak bir ortamda mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanma süresi, ortam sıcaklığına göre farklılık gösterebilir. Mayalanan hamurumuzun havasını nazikçe alıp unlanmış tezgahımıza alıyoruz. Şimdi sıra geldi porsiyonlamaya. Hamuru eşit on parçaya ayırıp yuvarlak bezeler haline getirelim. Bezelerimizi hazırladıktan sonra üzerini kapatmayı unutmayın ki kurumasınlar. Her bir bezeyi oklava yardımıyla tavanızın büyüklüğüne göre ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde açıyoruz. İdeal incelik, lavaşınızın eşit pişmesini ve kolayca kabarmasını sağlayacaktır. Pişirme aşaması, bu tarifin en kritik noktası. Isınmış tavamızı en yüksek ateşte tutarak, asla kısmadan, lavaşlarımızı teker teker pişiriyoruz. Yüksek ısı, lavaşın hızlıca kabarmasını ve pamuk gibi kalmasını sağlar. Her on beş ila yirmi saniyede bir çevirerek, lavaşlarımızın her iki yüzünü de eşit şekilde pişiriyoruz. Göz açıp kapayana kadar pişmeleri sizi şaşırtmasın. Pişen sıcak lavaşları hemen kalınca bir mutfak bezinin arasına sarın. Bu, kendi buharında yumuşacık kalmalarını sağlayacak sihirli bir dokunuş. Unutmayın, bu lezzetli lavaşlar özellikle glüten içeren tahıllardan yapıldığı için, çölyak hastaları ve glüten hassasiyeti olanlar için uygun değildir. Ayrıca, içerdiği karbonhidrat ve bir miktar şeker nedeniyle, diyabet hastaları ile kan şekeri dengesine dikkat etmesi gerekenlerin porsiyon kontrolüne özen göstermesi önemlidir. Tuz içeriği sebebiyle hipertansiyonu olanların da tüketim miktarını göz önünde bulundurmasını tavsiye ederiz. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki lezzet yolculuğumuzda görüşmek üzere. Mutfağınızdan lezzet, sofranızdan sağlık eksik olmasın.